Ömer, yüreğimden, bileğimden başka bir şeye güvenmem ben. Ama sen bu çakalları arkana almışsın. Mahalleliye güvenip bana atar gider yapıyorsun ha? Oğlum bak, bunlar Ali'yi sattıkları gibi seni de satarlar, haberin olsun.
Beni abilerine götüreceksin. Ya seve seve ya da anladın.
Ulan var ya, kimden bahsettiğinden haberin olsa besmele çekip öyle konuşursun.
Anlat öğrenelim Murat.
Ömer, babanın hatırı var. Kendini harcatma, çek git. Bak ben en fazla kemiklerini kırarım. Ama onlar doğduğuna pişman ederler, anlıyor musun?
Kalk ayağa! Kalk! Lan! Lan ben şimdi senin pekmezini akıtmaz mıyım lan?
Yavaş oğlum. Bir daha seni bu lokalin önünde görmeyeceğim. Buraya çay içmeye bile gelmeyeceksin.
Bırak! Bırak! Kalk lan! Ulan! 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 Burayı sana bırakırlar mı sanıyorsun? Sülaleni kuruturlar senin. Yine de burayı sana yar etmezler. Yar etmezler.
Ver lan anahtarları.
Reis ben de geliyorum. Ver!
Hamza kal. Gidelim bakalım bırakıyorlar mı bırakmıyorlar mı? Görelim Murat.
Yürü! Lan bırak! Yürü! Lan bırak! Lan bırak! Oğlum manyak mısın sen? Bırak beni! Manyak mısın oğlum sen? Öldürürler diyorum lan! Kafamıza sıkarlar!
En fazla oluruz Murat. Amma tırstın ha. Yürü!
Ulan bırak! Yürü! Lan bırak! Lan yürü! Lan bırak sana! Lan bırak!
Hürrem'in kayıp olması can sıkıcı. Da niye bu kadar büyütüyorsun baba? Çok çok Murat'ın adını veririz. Onun da kafasına sıkar atarız.
İskender, asıl mesele o değil.
Devlet bizim teknemizden bir terörist aldı ve biz kim olduğunu bilmiyoruz. Devletten de öğrenemiyoruz. Onun için de geriye alternatif bir tek Hürrem kalıyor.
Ha. Toplantıda senin canını mı sıktılar?
Ne sandın evladım? Elbette sıktılar ama önemli olan o değil. Asıl önemli olan devletin neyi ne kadar bildiğini öğrenmemiz. Onun için de bir an önce Hürrem'i bulmamız lazım.
Her yere adam saldık. Fuat ailesini 24 saat takip ediyor. Tanık korumadaysa eğer, er ya da geç ailesiyle görüştüreceklerdir.
İnşallah iş işten geçmemiştir.
Lan! Lan! Lan bıraksana! Gel. Hayır!
Kardeş, bu kapıya saygıyla, müsaadeyle gelinir. Sen böyle bar kapısına gelir gibi geldiğine göre adresi şaşırdın herhalde.
Sahibine getirdim. Eğer burada değilse alıp geri götüreceğim.
Bu ne kepazelik İskender?
Atın şu herifi dışarı.
İskender Bey. Bana pusu kurmuş. Ben vereceğim cezasını.
Kes sesini. Seninle sonra görüşeceğiz.
İskender, delikanlı bir soru sordu. Senin mi?
Ben hallediyorum baba. Senin ilgilenmene değecek bir konu değil.
Eskiden bizimdi. Ekmek yedi eli ısırdı. Bilin istedim. Diyorum ki bu bizi birilerinin emriyle mi ısırdı? Yoksa kendi başına mı kudurdu?
Düzgün konuş. Sen kimsin ki bizimle bu perdeden konuşuyorsun?
Ben bunun çöktüğü lokalin sahibiyim. Ben askerdeyken yanına 3-5 çakal almış, senin namı hesabına hem mahalleme çökmüş, hem lokalime çökmüş.
Sen o televizyondaki çocuksun değil mi?
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman buraya böyle gelmekle nasıl bir bedel ödeyeceğini de bilirsin herhalde.
Ben buraya bedel ödemeye gelmedim. Ortada yanlış var. Düzeltilsin.
Haddini bil lan. Babam seni adam hesabını aldı konuştu diye artistlik yapma. Sen kimsin bize racon kesiyorsun?
Adımı Ömer koymuşlar bir kere. Öleceğimi bilsem adaletsizliğe gelemem.
Anladık, yürekli delikanlısın. Ama böyle bodoslama gidersen yüreğini de bileğini de kopartırlar.
Benim bileğim de yüreğim de burada. Gücünüz yetiyorsa koparın.
Hala bu herifi ne konuşturuyorsun Fuat? Sık kafasına.
Hürrem, nerede olduğunu bilen başka birini tanıyorsanız sıksın.
Misafire yolu açın. Yukarıda konuşacağız.
Bu herifi muhatap mı alacaksın baba?
Sen zamanında almamışsın evladım. Sen almamışsın. Delikanlı geldi kendisini bana muhatap etti. Hoşbeşle acı kahvemizi içtik. Hatır sahibi olduk. Gelelim asıl mevzuya. Hürrem'i kim aldı?
Murat denen lokali bana geri verecek. Mahalleyi terk edecek. Bu bir. Tekne sahipleri çalışmak için zorlanmayacak. Baskı yapılmayacak. Bu iki. Eğer dediklerimi verirseniz öğrenirsiniz.
Diyelim ki dediklerin olmadı. Ben seni sorguya çekip eze eze konuşturamam mı sanıyorsun?
Kendi mekanınıza ayağıyla gelmiş adama yapacağınız muamele buysa o sizin kendi tiniyetinize kalmış. Beni mahalleye attığın adamlarla karıştırma. Dilim dilim doğrasan konuşmam.
Çok şey istiyorsun.
Lokal senin hakkındır. Hakkını alacaksın. Ama teknecilerin, kaptanların hamisi değilsin. Ha, yok eğer hamisiyim diyorsan öyle olduğunu yüreğinle, bileğinle ispatlayacaksın. Öyle ya da böyle benim oğlum oraya girmiş. Oğlum demek, ben demek. Tatar'ın girdiği işten zorla çıkartıldığı bu alemde nerede görülmüş? Sen nasıl çıkaracaksın?
Zorla değil. Pazarlıkla. Hürrem'i istiyorsanız şartlarım bunlar.
Hürrem'i devlet aldı. Sen nereden bileceksin kimin aldığını?
Devlet değil, derin devlet.
Nasıl çektin sen bu fotoğrafı? Kime çalışıyorsun sen?
Fotoğrafa dikkatli bak. Ben de varım.
Askerliğini sahil güvenlikte mi yaptın? Bu adam özel kuvvetlerde.
Hayır. İstihbaratçı. Yanındakiler de operasyonu yapan özel tim.
Adını biliyor musun?
Böyle adamların 40 tane adı vardır İskender. Bize adı değil, eşkali lazımdı. Onu da bu delikanlı getirdi. Sözüm söz. İstediğini alacaksın.
Buranın kapısı her zaman sana sonuna kadar açıktır.